Eftelya, güzelliğinden bir dem eksilmemiş. Eftelya, ve sen beni sevmiyorsun. Damla damla birikti yüreğimde aşkın. Hiçbir ırmağa akıtmadım ve hiçbir bahar çiçek açmadı yüreğim. Gülüşün de aynı kalmış yanaklarında, Eftelya. Sonra rüzgarda savrulan saçların. Ya gözlerin? Ah, o zeytin karası gözlerin. Nakış nakış işlemiş yüreğime. Bir dirhem açmadı yüreğimde sensizlik Eftelya. Kapanmadı da hasret yarası. Bu şehrin her yerinde gizlenmişsin sanki. Her şiir, her şarkı sana çıkıyor. Her sabah sen doğuyorsun gökyüzüne. Bahar yağmurlarının damlaları Eftelya. Bir bir anlatır seni. Sonra bir rüzgar esintisi getirir kokunu ve bir ağaç yaprakları gibi yeşerir umutlar. Toprak kokan bir günün ardından. Senin gelişinle çiçekler açar yurduma. Bilmez misin Eftelya? Senin gelişinle aralanır gönül kapısı. Yakınlaşır nerede olsan o uzak menziller. Sanki beyaz bir güvercin havalanır gökyüzüne. Seni beklemek hangi günahın bedeli Eftelya? Ne zor bir imtihan ya da kaç bahar daha telef olmalı uğruna. Nasıl bir sabrın sonu selamet, söyle. Yürek kaç kez daha yanmalı? Ah Eftelya ah! Görmez misin? Güzelliğinden bir dem eksilmemiş. Gülüşünde aynı kalmış yanaklarında. Ve ben bir tek sana sevdalıyım.